Sevgili çocuklar merhaba. Video serimize hoş geldiniz. Bu video serimizde Model Eğitim Yayınları Turbo Türkçe kitabının çözümlerini yapmaya çalışacağız. Sizlere eğitim hayatınızın son kademesi olan, son sınıfı olan 4. sınıfta da elimizden gelen yardımı yapmaya çalışacağız. Burada arkadaşlar adım adım kitabımızı takip edeceğiz. Artık o sayfada işte ne varsa yani onu yapıp hep birlikte sizlerle soruları çözmeye çalışacağız inşallah. Öğrenmemiz gereken bir bilgi varsa öğreneceğiz. İşte efendim o an ne yapılması gerekiyorsa onu yapacağız. Bu dersimizde arkadaşlar 5. ve 6. sayfadaki etkinliklerin çözümünü yapmaya çalışacağız. İşte diyeceğiz ki 4. sınıf Türkçe tema 1 5. 6. sayfaların çözümü şeklinde kanalımıza atacağız. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi şiirimizi okuyalım. Kitap sevgisiyle alakalı olduğunu görüyoruz başlığından. Herkese kucak açarlar, yeni yeni bilgiler sunarlar, insanlara candan birer dost olurlar, güzelliklerle dolu kitaplar. Her kitap yeni bir heyecan, okuyanı kendine bağlayan, sayfalarında ışık saçan, bilmediklerimizi bize anlatan. Kitaplar kapıya benzerler, aralandığında yeni bir dünya açarlar, dost sıcaklığıyla bizi sararlar, kitaplar daima yolumuzu aydınlatırlar. En anlamlı hazinemizdir, bize doğruyu öğreten, ilim ve irfanla geliştiren bilgi kaynağımız kitaplar. Evet, güzel. Gerçekten kitap okumak, kitaplarla haşır neşir olmak çok önemli. Çünkü her şeyi kitaplardan öğreniyoruz. Evet. Bununla alakalı bize ne soruyor? Ona bakalım şimdi. Evet, aşağıdaki sözcüklerin anlamlarını tahmin edelim. Tahminlerimizin doğruluğunu sözlükten kontrol edelim. Daha sonra birer cümle içinde kullanalım. Evet. Şimdi yani hazine derken aslında kelime manasıyla baktığımız zaman tabii ki işte değerli madenler her biri hazinedir. Değerli madenler, altın, gümüş gibi veya işte madeni para gibi. Bu şekilde ben olduğunu, tamam mı? Şimdi biz sözlük anlamını biliyoruz. Hani artık herkes farklı tahmin edebilir burada. Ama şey olarak da yani mecaz olarak da kullanılabilir. Bilgi en değerli hazinedir mesela bakıldığı zaman. Bu anlamda da kitaplar büyük bir hazine bizim için. Zaten kitap sevgisi şiirinde de onu gördük. Yani ama şöyle bir şey yapabiliriz. Yan komşumuzun bahçesini kazdığında Oradan bir küp altın hazine çıktı gibi bir cümle kurabiliriz. Bireysel etkinlik bu dediğim gibi, yani burada farklı bir şekilde herkes farklı tahmin edebilir. Altın, gümüş gibi değerli şeylerden oluşan yığın demekmiş. Biz de öyle bir şey söylemiştik. Bu da Çinli kralın hazinesi geçen yıl bulundu şeklinde tahmin etmiş. İlim, ilim. Yani bilgi öğrenmek bir ilim, yani matematik bir ilimdir. Fen bilimleri bir ilimdir. Astronomi bilimi bir ilimdir. Kur'an ilimleri bir ilimdir. Coğrafya bir ilimdir. Yani hani bilgi öğrenmek diye düşünüyorum. Bilgi ve bilim demiş o da. Bilim ve ilim eş anlamlı sözcüklerdir. Evet. Evet, sözlük anlamı da İrfan'ın ben sözlük anlamını biliyorum. Bilme, anlama şeklinde ama evet, bilme, anlama, sezme. Arkadaşım İrfan seviyesi yüksek biridir. Yani anlama seviyesi, sezme, bilme seviyesi yüksek birisidir şeklinde. Burada artık herkesin tahmini farklı olacağı için bireysel etkinlik şeklinde söylemiş. Evet, burada ise aşağıdaki soruları kitap sevgisi şiirine göre cevaplayalım. Şair kitapları neye benzetmektedir? Neye benzetiyordu? Sanırsam kapıya benzetiyordu, değil mi? Kapı aralandıkça yeni bilgiler ulaşıyoruz. Biz de kitaplar araladıkça yeni bilgiler ulaşıyoruz. Evet, bir de bir. Şair kitaplar için candan birer dost olurlar derken ne anlatmak istemiştir? Candan burada şey demek, içten, samimi demek arkadaşlar. Samimi. O zaman samimi birer dost olur demek istemiş olabilir. Evet, çok samimi birer dost olurlar. Şiirin konusu nedir? Şiirin konusu kitabın önemi, kitap sevgisi. Bence. Bakalım kitapların dostluğu. Şiirin ana duygusu, bu kitapların kitap sevgisi oluyor. Kontrol edelim. Evet. Evet, şiire yeni bir başlık koyacak olsaydınız ne yazardınız? Ben şöyle derdim. Candan dostlar, iki nokta üst üste kitaplar şeklinde yazardım diye düşünüyorum. Bu ne demiş? Ha, bireysel demiş. Yani artık kendine göre söyleyebilirsin. Evet, şimdi 7. sınıfta 7. sayfada yeni bir konuya geçiyoruz. Bence burada bırakalım. İkişer ikişer sayfa belki herkes her zaman için mümkün olmayabilir gelmesi. Çok da şey olmasın. Uzatmayalım. O yüzden arkadaşlar bir sonraki dersimizde buradan devam edeceğiz. Video ders serisinin herkese faydalı olmasını dilerim. İnşallah sizlere de son senenizde başarılar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.